Bir güzel gördüm de ey, gider yolunda ey.
Canlar bugün eşim türkü söylüyor.
Düşünür elleri de durur koynunda, durur koynunda. Ne bu güzellik de cananım sende, melek mi var sülalende soyunda? Ne bu güzellik de cananım sende, melek mi var sülalende soyunda? Keşke sazına söyleseydim ya. Güzel ettiğini de sen de dengimiş, gayet de yakışmış da boynunu eğmiş, boynunu eğmiş. Duydum ki güzeli de bir çirkin sevmiş, enere sah ise kırdı belimi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Duydum ki güzeli de bir çirkin sevmiş, enere sası sada kırdı belimi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ve dedi, iyi günler diliyorum herkese.
Bugün eşimle beraber bir düet yaptık. Hoşça kalın canlar.
Çayla, çayla, çay keyfiyle.
Çay keyfi.
Koy da bir çay dinleyeyim de gideyim hadi. Gel al.
Dur bir dakika.
Hah.